Eşcinsellik e, bizim bildiğimiz e, köylü usulü e, homoseksüel. Homoseksüel yani bu iyi bir şey değildir yani eşcinsellik.
Evet canım, yasaklansın. Eşcinsellik nedir ya? Olur mu öyle şey? Eşcinsellik yani eşcinsellik ben benimsemiyorum yani. Doğuştan olanlar varsa bunlar şey olabiliyor, bayan olabiliyor. Bayan olarak görev yapabilirler.
Eşcinsellik yasaklansın mı?
Vallahi onu yasaklansın tabii.
Neden?
Ya o internet biraz gençlerin huzurunu bozuyor. İnternet çıktı çıkalı ne hayır kaldı ne bereket.
Yasaklansın desek yalan olur. Her kişinin şeylerine karışamayız. Her insan eşcinsel olabilir yani. O konularda özgür olması lazım.
Ya yasaklasan daha daha fazla çoğalıyor, onun için bırak serbest kalsın. <laughs> Yasak her zaman tatlıdır. <laughs> Gençler de bilir bunu, hepimiz biliriz. Gençliğimizde yaşadık bunları.
Doktora gider abi. Doktor hangini uygun görürse onu yapar.
Yani onun ağzı, ağzına alacak bir kelime ama yani ben eşcinsel ağzıma almıyorum.